Bıktım ben bu kadından ya. Yat yat yat, hiçbir işe de yaradığı yok ki. Allah cezanı versin. Ne biçim kadınsın ya? Senin de yanından da bıktım usandım senin.
Allah senin belanı versin inşallah.
Ya verirsin öyle bedduaları.
Allah.
Benim beddualarım tuttu zamanında, biliyor musun? Ağlayıp durma. Bir de duygu sömürüsü yapıyor bana.
Ne diyorsun koca karı?
Allah senin belanı versin. Al belanı versin.
Ben bak hazırlandım gidiyorum, tamam mı?
Al Allah senin belanı versin.
Sen de başının çaresine bak.
Allah dilerim Allah'tan.
Bıktım senden ya.
İnşallah seninki de sana yapar. Gelin, gelin. İnşallah.
Senin gibi olmayacağım, merak etme, merak etme.
İnşallah.
Yeter ya, yeter ya.
Göreceğim ben.
Bütün imanım kurudu be.
Göreceğim ben. Göreceğim ben.
Bak bak bak.
Anneye para ver.
Bak, bak bak bak.
Anne şuraya koydun mu? Anne şuraya taksit yaptım oğlu duymasın diye sen de beni gelin.
Bak ne aldım o paralarla, bak gördün mü?
Gelin. Gelin sen
Kendime kürk aldım lan.
Bak.
Gördün mü sen?
Allah belanı versin senin Allah.
Ha? Oh, ben süslendim gidiyorum.
Oh. Allah.
Yeter be. Ne halin varsa gör.
Allah. Allah öldüm artık. Al canımı da kurtar beni ya Rabbim.
Amin. İnşallah, inşallah.
Allah. Allah.
Susadın mı?
Allah.
Dün akşam neredeydik biliyor musun?
Hayır ne?
Neredeydik biliyor musun? Karakolda!
Allah ben.
Niye karakola gittik peki? Komşunun biri geldi, seni şikayet etti. Ha, bizi şikayet etti tabii.
Yaparsa ben
Neymiş efendim? Biz sana bakmıyormuşuz da.
hiç kimse gelemez Allah'ım.
Ha, ilacını vermiyormuşuz da.
Allah ben öldüm Allah.
Sana kötü davranıyormuşuz da. Eziyet ediyormuşuz da.
Yapmayasın yapmayasın.
Yeter be! Yeter be! Yemin ediyorum sana bir kez daha polis gelsin. Bir kez daha polis gelsin. Elimin tersiyle
Ben sana daha iyi bir ilaç getirdim.
Malım için, malım için, malım için, malım için.
Yeni aldım. Malına neye gerek kalmayacak. Bu ilacı da içtin miydi?
Allah'ım yarabbim.
Cin gibi olacaksın.
Nasıl bir ilaç oğlum?
Şöyle buna doğru yavaşça bir dön. Ben vereyim ilacı sana.
Ben kuzum ben.
Yavaş yavaş dön de. İlaç etkili bir ilaç. Çok sert bir şey.
Hadi dayanamıyorum.
Ne oldu?
Ağzım yüzüm kurudu oğlum.
Ya başım mı ağrıyor? Bağırıp durma. Ne istiyorsun?
Şurada bir suyum var yavrum. Bir adı, bir yudum suyum yavrum.
Ya başım ağrıyor. Bağırıp durma. Senin ilacın falan vermiyor. Kızım vermiyor. Nerede bu bayan ya?
Vermiyor oğlum, bir olmuş bak bir olmuş onlar ortak olmuş onlar.
Ya sus, bağırıp durma sen de zaten bak. Nasıl kokuyor içeri? Şu camı bari açalım.
Malımın için, mülkümün için.
Ya cam da açmamış. Nerede bu bayan?
Allah, Allah.
Ya sen de sus bir.
Daha ölmedin mi sen koca karı?
Oğlum bir selam ver, bir selam ver. Anan azimdi.
Verdik ya işte, daha ne yapacağız?
Allah koca karı gelen vurur giden vurur. Allah öldüren vurur karılarını.
Kim vurdu ya? Daha iyi ya işte, dayak cennetten çıkmadı.
Kızım, oğlum, hepiniz vurdunuz.
Erken gidersin. Karı öldü mü? Kaynana. Kaynana öldün mü gerçekten? Bak karı gitti vallahi doğru. Kaynana.
Bana ne oldu?
Kadın olmadı.
Allah. Beni öldü. Kalk bana bir su getir. Ah! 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 Ölmüş. Allah! Ah! Ah!
Kaynana ne yapıyorsun?
Ah, İyiyim oğlum. Şurada bir suyu. Bir yudum suyumda aklıma ulaşamadım. Tam asıl ileriye koydu karın, gelinin, kızı hepsi bir torunu vurur.
Sabah vermişler ya, ne yapıyorsun?
Allah'ım koymasın size la beyle. Allah koymasın size.
Anne. Para ver bana, sen kapı bitmiş ilaç alayım ben sana ya. Hadi. Ya hadi ya.
Oğlum hapım var şurada. Ver diyorum ben sana ben. Hapım var diyorum. Hapım var.
Ha böyle.
Allah senden razı olsun kızım. Bir hayırlı evlat sen varmışsın bak. Allah'ıma çok şükür. Oğlum benim suyumu ne yiyeceğim? Su yok zaten orada yarım bardak koydu şu torun geldi de. Amanın oğlum öldü.
Bir de mirastan birkaç milyar ver bana yeter.
Oğlum. Oğlum yanımda param yok. İnan ki bak param yok yanımda.
Nasıl paran yok lan?
Oğlum bilmiyorum kim aldı paramı.
Pislik. Çek kolunu. Gerizekalı. Gerizekalı! Mal! Lan bir bilgisayar parası istedik lan öküz! Anca öyle vır diye. Ağzını gözünü patlatacağım, yumruğu kodumu tutturacağım. İstiyor musun tavşan? Ha? Yemek yaparsan veririm.
Oğlum, oğlum hapımı ver, içimde iyileşim de yapayım oğlum.
Taş yok mu taş? Hı? İlacını mı vereyim? Şunu kafana dökeceğim, şunu öyle gideceğim başına bela olacak.
İlacımı ver. İlacımı ver oğlum da yapacağım vallahi söz verim yapacağım.
Börek yap ondan sonra. Börek yap ondan sonra. Börek yap ondan sonra.
Yapacağım kızım. Amanın ben nasıl yapayım, kollarım koptu.
Börek yap ondan sonra.
Ne yapıyorsun babaanneciğim?
Kızım, kızım ben ölüyorum biliyor musun?
Niye ölüyorsun?
Yavrum iyi ki geldin. Güzel nur yüzlü, melek yüzlü kızım iyi ki geldin. Seni çok seviyorum ha kızım.
Ben mi? Ay ben de seni çok seviyorum.
Ah yavrum şurada bir ilacımla suyum var. Bir veriver kızım şuradan bir içim, bütün mirasım senin olacak. Villamı vereceğim.
Şaka yapıyorsun.
Bilmem yapmam kızım, sözüm söz. Allah şahidim tabii.
Gerçekten.
Hadi versen hadi.
Hadi öldürdüler beni biliyor musun? Hepsi gelen döndü giden dertli içinde kaldım artık ben burada. Ben öldüm Allah'tan jandarma almadı ya da kaldırmadı kuzum beni ayağa. Ne olur merhametli kuzum hadi yavrum merhaba hadi kuzum suyumu da ver. Hadi bebeğim benim hadi güzel kızım mirasım hep senin.
Anneanneciğim bu suyun. İlk önce bir suyunu iç.
Aman kuzum içemiyorum ki ellerimi tuttum öldüler.
Su iç, iç.
Hayır iç. Ya kızım hapım nerede?
Dur ben sana özel hap getirmiştim babaanneciğim, onu versem.
Kimi? Yok kız benimki.
Bak çok güzel geliyormuş. Bak kalbe çok güzel geliyormuş.
Kim dedi onu kızım, kim dedi, kim dedi?
Gerçekten bak. Doktor söyledi, kalbe çok iyi geliyormuş. Senin için bak doktora kadar gittim, düşün yani.
Ver bakalım da içeyim.
Hadi vereyim bakalım.
Ver bakalım kuzum, hadi Allah dua ederim sana, bütün mirasım da senin olsun inşallah kızım. Vereceğim sana mirasını.
Nasılsın şimdi babaanneciğim? İyi misin sen?
Ayşe! Ayşe! Ayşe!
Hocam. Yok be, ölmedi daha. Kurtulamadık. Bir hastalık bulamadık.